Hayırlı sabahlar Haşmet Bey.
Sabah şerifleriniz hayırlar olsun.
Paralar suyunu çekince varlıklı dostlar da arayıp sormaz oldular. Bunlar bizim semtin insanları. Ailenin namı buralarda hala yaşar. Biz de insancılız, kalenderiz. Bu iki fakülte bitirmiş Leman Hanım. Evinde Fransızca dersi verir. Edebiyat bilgimizi bize vesikalık çektiren öğrencilerden haber alınca bizimle pek alakadar olduydu. Ama okumuş kadınla yuva kurmanın zorlukları vardır. Ha, bu da han hamam sahibi Belkıs Hanım. Bizi yakışıklı ve kibar bulurmuş. Ama zengin kadınla evlenilmez ki. Kasap Salih de benim için efendi çocuk dermiş bir teviye. Kızı tombolayken hep böyle pencerede oturur. İsteyen çıkmıyor mu ne? Babası bana vermek istermiş ama esnaf kızı, o da zorluk çıkarır evlenince.
Sabah şeriflerin hayırlı olsun Haşmet abi, nereye?
Eyvallah. Dükkana geç bile kaldım.
Unutma da akşama çekelim ha.
<laughs> Tabii tabii. Her şeyden vazgeçtik, şu meletten vazgeçemedik. Hem sipahi hem iki paket günde. Ah güzel İstanbul. Nasıl da bozulmamış o 1000 yıllık güzelliğin. Ey canım Boğaziçi. Bir zamanlar dedelerimiz de işlenmiş bu güzelliğinin karşısında. Nasıl da o Bimenşen'in eski bestesi. Ah ah! Atalarımız da geçmiş bu sulardan, mağrur ve akıncı. Nerede Orta Asya, nerede Viyana kapıları? Ah yorgun Haşmet, miskin Haşmet.